Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mezhepler neden var, mezhepler nereden çıktı, mezhepsiz bir şekilde İslam dairesi içerisinde yaşayabilir miyiz? Bu konuları konuşacağız. Bu konuyu anlamamız için elimizde belli başlı bilgilerin olması gerekiyor. Bu soruyu soranlar genelde Peygamber Efendimizin zamanına atıf yapıyorlar. Peygamber Efendimizin zamanında mezhep mi vardı diyorlar. Bu sözleri söyleyen bir kişi ilk başta Peygamber Efendimizin zamanı hakkında bazı bilgilere sahip olması ve o zamanı biraz tefekkür etmesi gerekiyor. Peygamber Efendimizin zamanında içtihat yapmaya gerek yoktu. Çünkü Peygamber Efendimiz kendisine gelen soruları veya sorunları bizzat Allah'tan cevaplar alarak cevaplıyordu ya da Kur'an-ı Kerim'den ve Kur'an-ı Kerim'den çıkarttığı içtihatlarla bunu yapıyordu. Bunu düşündüğümüz zaman o zamanlar herhangi bir sahabenin çıkıp kendi içtihadını ortaya koyması ve Peygamber Efendimiz de farklı sonuçlar elde ederek bunu savunması kesinlikle mümkün değildi. Bundan dolayı Peygamber Efendimiz zamanında herhangi bir mezhepten söz etmek mümkün değildir. Mezhepler İslam'ın erken dönemlerinde farklı yorumlar ve fıkhi yaklaşımlar sonucunda ortaya çıkmıştır. Sahabe döneminde bile bazı konularda farklı görüşler ortaya çıkmış ve zamanla bu farklılıklar mezheplerin oluşumunu tetiklemiştir. Mezhepler İslam hukuku olan fıkıh konusunda farklı yorumlar, uygulamalar ve hukuki hükümler içerir. İslam dünyasında en yaygın olarak bilinen dört mezhep Hanefi, Şafi, Maliki ve Hanbeli mezhepleridir. Bu mezhepler farklı coğrafi bölgelerde farklı alimlerin öğretileri üzerine inşa edilmiştir. Her bir mezhebin kendi usulü, delil kaynakları ve yorumlama yöntemleri vardır. Bu farklılıklar İslam hukukunun çeşitliliği ve zenginliğiyle sonuçlanmıştır. Mezheplerin varlığı İslam toplumunda hukuki, ahlaki ve ibadet konularında farklı yorumların oluşmasını sağlar. Bu da İslam'ın evrensel prensiplerini çeşitli bağlamlarda uygulama ve esneklik sağlama amacı taşır. Mezhepler kişilere İslam hukukuna ilişkin farklı görüşleri inceleme ve tercih etme özgürlüğü de veriyor. Peki bizler herhangi bir mezhebe tabi olmadan hayatımızı İslam dairesi içerisinde yaşayabilir miyiz? Burada İslam dairesinden kastettiğim şey ibadetler veya muamelat kısmı. Bunun cevabı da aslında çok basit. Mezhepsiz bir şekilde yaşamaya çalışmak, Kur'an-ı Kerim'e ve Peygamber Efendimiz'e bakmadan İslam içerisinde kalmaya çalışmak gibidir. Bu nasıl imkansızsa mezhepsiz bir şekilde yaşamak da aynı derecede imkansızdır. Çünkü mezhep dediğimiz kavram bize alimler vasıtasıyla gelmiştir. Alimler bize mezhep kuruyoruz, siz de gelin diye bir söz söylememişler. Aksine Peygamber Efendimiz vefat edince bizler alimlere giderek sorularımıza cevap almak istemişiz. Bu ilk zamanlarda sahabelere giderek sormak ile olmuş, ondan sonra tabi'in, sonra tebe-i tabi'ine giderek olmuştur. Peki yakın zamanda neden başka mezhep kurulmadı? Bu soruya cevap vermek aslında gayet kolay. Bu soruya cevap vermeden önce Peygamber Efendimizin şu hadisini hatırlamamız gerekiyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ümmetim 73 fırkaya ayrılacak. Bunlardan hepsi ateştedir. Sadece biri cennete girecektir.
Bu hadisi unutmayalım. Çünkü bu hadis bizim neden yeni bir mezhep kurmaktaki korkumuzu çok net bir şekilde açıklıyor. Öncelikle yeni mezhep kurulmuyor değil. Birçok yeni mezhep kuruluyor. Ama bunların hiçbiri İslami usul dairesi içerisinde değiller. Bunlar hep sapkınlık ve dalalete düşmüş mezhepler. Kur'an-ı Kerim açısından ya da hadis açısından çok geride kalmış, hatta bazen ayetleri bile yalanlar hale gelmişler. Ve söylemek gerekiyor ki pek çok yeni kurulan mezhep ibadetleri bile kabul etmiyor. Ahir zamanda o kadar çok sapkınlık ve dalalet var ki her kim ehli sünnet vel cemaat yolundan ayrılırsa gerçekten büyük hatalar yapar. Bize şimdiye kadar öğretilen şuydu: geçmiştekiler geride kaldı. Biz ise hep ilerledik. O yüzden yeni şeyler ortaya koymamız gerekiyor. Arkadaşlar, namazın üstüne yeni bir şey ne koyabiliriz? Namaz namazdır. Bizler Peygamber Efendimiz'i mi gördük? Ya da onu görenlerden bizzat haber mi aldık? Hayır. Namazın üstüne ne ekleyersek ekleyelim bu namazı değiştirmek olur. Hadisler ortada. Mezhepler de her bir tarafından ele alıp bütün hadisler açısından kurallarını bildirmişler. O kurallar çerçevesinde de yeni hükümler veriyorlar zaten. Biz eski bilgilerimizin üstüne yeni bilgiler katarak ilerliyoruz. Ama eskilerini de asla kabul etmemezlik yapmıyoruz. İslam mezheplerinin oluşumu ve kuruluşu tarihsel süreçte belirli dönemlerde gerçekleşen olaylar ve farklı düşünce akımlarının ortaya çıkmasıyla şekillenmiştir. Mevcut mezhepler uzun yıllar boyunca İslam hukukunu ve ibadetlerini yorumlama ve uygulama konusunda önemli bir birikime sahip olmuşlardır. İslam'da yeni bir mezhebin kurulması genellikle mevcut mezheplerin sahip olduğu fıkhi görüşlerden farklı ve özgün bir yaklaşım getirmeye gerektirir. Bu süreçte ilgili kişilerin İslam ilimlerine, fıkhi usullerine ve ilgili kaynaklara hakim olmaları, derin bir araştırma yapmaları ve mevcut mezheplerin yorumlarına uygun şekilde yeni bir yaklaşım geliştirmeleri önemlidir. Ancak yeni bir mezhebin kurulması ve tanınması kolay bir süreç değildir. Bu tür girişimler İslam toplumu ve alimleri tarafından dikkatli bir şekilde değerlendirilmeli ve ilgili kişilerin ilmi, fıkhi ve akademik geçerlilikleri göz önünde bulundurulmalıdır. Sonuç olarak İslam'da yeni bir mezhebin kurulması mümkün olsa da bu süreç karmaşık ve uzun bir araştırma ve kabul sürecini gerektirir. İslam toplumu içinde mevcut olan mezhepler yeterli kaynaklara ve ilmi birikime dayanarak İslam hukukunu ve ibadetlerini yorumlamakta ve uygulamaktadır. Mezhepler yetersiz mi kaldı ki yeni bir mezhebe ihtiyacımız olsun? Daha elimizde olan mezheplerin öğretilerini bile tam olarak yapamıyoruz. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin. Me'asselame.